Herkese merhabalar sevgili dostlar. Hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzun da Bitcoin ve Altcoin analizleri yapacağız. Hepinize yeni bir videodan selamlar dostlar. Evet, bu videomuz sizle Bitcoin ve Altcoin'leri inceleyeceğiz, yorumlayacağız. Sonra bunlarına bakacağız. Haberlere bakacağız. Haber analiz yapacağız. Sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Tıpkı diğer videolardaki gibi dostlar. Bu videolarla anlatanlar ve bu videolarla anlatanlar tıpkı diğer videolardaki gibi yatırım tavsiyesi değildir sevgili dostlar. Evet, böyle diğer Bitcoin ve altcoin'lerde sert düşüş yaşanıyor diyelim. Bakın altmış altı binlerin aşağısında bir düşüş yaşandı. Bitcoin'de şöyle bir trend, düşen trend var. Bakın yetmiş iki binden gelen bu düşen trend ım, devam ediyor sevgili. Bakın böyle bir düşen trend var. Ve bu düşen trendin direnç seviyesi altmış üç bin dolar seviyesinde yani. Hani bu altmış üç bin dolar direnci yukarı yönlü kalabilirse Bitcoin'de sert yükseliş gelebilir sevgili. Evet, tam olarak bakıyorum. altmış dört bin üç yüz dolar. Bakın Bitcoin altmış dört bin üç yüz dolar direnci yukarı çıkabilir. Tekrardan yetmiş bin tepe seviyesi doğru yükseliş devam edebilir. Önceden şu şeye gelebilir. Bitcoin'de şu an için düşüş yaşanıyor. Bakalım Bitcoin yukarı öldürebilecek. Ben Bitcoin'in yükselmesini bekliyorum sevgili. Evet, şimdi mesela Ethereum'a bakalım sevgili şöyle. Ethereum'da üç bin dört yüz iki dolar seviyelerinde dediğim Ethereum hakkında şöyle bir düşen trend var Ethereum'da sevgili dostlar. Bakın Ethereum bu düşen trendi yukarı öyle kalabilirse şuradan çizeceğim sevgili dostlar. Buradan çok şey değil. Bakın şöyle bir düşen trendi var. Bakın Ethereum bu düşen trenin direnç seviyesi sevgili dostlar. Bakalım bu, bu düşen trenin direncine bakıyoruz. üç bin dört yüz seksen dokuz dolar. Yani Ethereum üç bin dört yüz seksen dokuz dolar direnç seviyesi yukarı öyle kalabilirse Ethereum dört bin dolar oldu. Bakın Ethereum dört bin dolar seviyelerinde doğru yükselmesi bekliyorum. Kritik destek üç bin dolar seviyesi. Ethereum dört bin dolar kritik direnç o seviyeye doğru yükselmesini bekliyorum sizler. Şöyle. Evet, duydum sizle farklı altcoin inceleyelim tekrardan. S L P ve Litecoin ile başlayalım. Small Low Potion S L P Coin otuz bir sent seviyesinde. S L P Coin bir sıfır atabilirsiniz. Şöyle bir düşen trend var S L P Coin'de.
Durun seyirciler, grafiği yakınlaştırayım. Şöyle şuradan çiziyorum düşen trend seyirciler. Düşen trend çizdim. Şöyle bir düşen trend var. Bak bu düşen trendi yukarı kırdı. Bak retest attı. Sonra düşen trendi kırdı. otuz beş seçeneği gelebilir ve Swap Potion S L P coin bir sıfır atabilir seyirciler. Evet, şimdi sırada şöyle bir um, Chainlink Link coin'e bakalım seyirciler. Sonra da F X coin. Chainlink Link coin on dört dolar seviyesinde, on beş dolar direncinde yukarı kalır. Sonra beş buçuk dirençleri de on beş buçuk dolar direnç üzerinde sert yükseliş başlayabilir seyirciler. Chainlink Link coin cephesinde şöyle bir düşen trend var. Bak bu düşen trendin direnci de kırmaya hazır görünüyor seyirciler. Şu an için. Buradan çizelim. Buradan çizilmiyor. Bak bu düşen trendi on beş bu on dört yetmiş dolar direnci de on dört buçuk dolar direnç yukarı yıkabilirse Chainlink Link coin yirmi dolar yıldızı seyirciler özellikle bak. yirmi dolar seviyesine doğru yükselebilir. Dikkat edin seyirciler. Dikkat edin. Hani şu an için bakın dikkat edin. Chainlink Link coin'de e, tekrardan dönüş başlayabilir. İkili dipte geldi seyirciler. Şuradaki destek seviyesine düştü diyebilirim. Bakın Chainlink Link coin on iki nokta seksen dolar desteğinden yukarı döndü. Bu da olumlu oldu seyirciler. Arweave Arcoin de bakalım dostlar. Arweave Arcoin yirmi dokuz dolar seviyesinde. Bakın Arweave Arcoin'de şöyle bir düşen trendi var seyirciler. Bak şuradan çizelim şöyle şöyle bir. Şöyle çizelim. Oradan çizilmiyor. Evet, şöyle bir düşen trend ve bu düşen trendi şuradan tepeden alayım. Böyle bir düşen trendi vardı. Arweave Arcoin bu düşen trendi yukarı kırdı. Retest yaptı. Retestini de yaptı. Şimdi Arcoin elli dolara gidiyor tekrardan. Arweave Arcoin elli dolar yıldız seyirciler. Tekrardan o seviyeye doğru gidiyor. Treni geliyor seyirciler. Hmm, Arweave Arcoin'de. A R K M. Bakalım seyirciler. A R K M Coin bir nokta doksan dokuz dolar seviyesinde, iki doların hemen kapısında. A R K M Coin iki doların kapısında geldi. Yani neredeyse iki dolara geldi A R K M Coin tekrardan. Bugün üzerini test etti iki doların. Bugün üzerine yükseldi iki doların seyirciler. Ve bir düşen trend var burada.
Bakın bu düşen trend direncine. Bu tepeden çizeyim dostlar. Ve bir düşen trend var. A R K M koyayım bu düşen trend direncini yukarı yönlü kırabilirse sert yükseliş başlayabilir dostlar. A R K M coin üç dolar yolcu dostlar. Düşen trendi yukarı yönlü kırdı. Artık sert yükseliş gelebilir dostlar A R K M coin'de. Evet, şimdi sırada ne bakalım? La, le, light, Litecoin L T C Polkadot Coin'e şöyle bakalım dostlar. Litecoin'e bakalım. Litecoin. Bakın Litecoin yetmiş bir dolar seviyesinde, yetmiş beş dolar direnç yukarı kalabilirse Litecoin L üzerinde Litecoin L T C Litecoin e, Litecoin L T C D saat başlayabiliriz. F bir düşen trend var bir kere. Bu çok yukarıda. Şöyle bir düşen trend var. Bu düşen trend yetmiş bir dolar direnci yukarı kalabilirse, diğer yetmiş bir dolar direnci yukarı kalabilirse e, sert yükseliş başlayabilir. Tekrar seksen dört dolar direnç seviyelerine doğru sevgili dostlar. Tekrar o seviyelere yükselmesine bekliyorum dostlar. Litecoin L T C yüz dolar oldu dostlar bence. Bu arada bu arada yükselmesini bekliyorum dostlar. Bu arada Litecoin L T C yedi yüz dolara yükselmesini bekliyorum dostlar. Polkadot Coin ve Compound Comp Coin'e bakalım dostlar. Bakalım Polkadot Coin beş nokta doksan iki dolar seviyesinden neredeyse altı dolara geldi. Polkadot Coin sevgili dostlar. Şöyle bir düşen trend var Polkadot Coin'de. Bu düşen trendi yukarı yönlü kalabilirse sadece yükseliş tekrardan başlayabilir. Ve bu düşen trend var, hangisinde fazla tepe varsa onu seçeceğim. Bu daha sağlıklı. Bakın Polkadot Coin'de Polkadot Coin on dolar yıldızlar. Düşen trendi kırdı beş nokta altmış beş dolar seviyesinden artık Polkadot Coin on dolar yolcusu sevgili dostlar. Şöyle bunda görebiliyoruz diyelim sevgili dostlar. Polkadot Coin on dolar yolcular. Düşen trendi yukarı kırdı. Saat yükselişin zamanı geldi sevgili dostlar. Evet. Evet, bir son coin'e bakalım. Son haberlere bakalım dostlar.
Compound Comp Coin. Bakın Compound Comp Coin cephesine bakarsak Compound Comp Coin kırk dokuz dolar seviyesinde, elli beş dolar direnç yukarı çıkabilirse sert yükseliş tekrardan başlayabilir arkadaşlar. Compound Comp Coin'de şöyle bir düşen trend var. Hangi düşen trend sağlıklıysa ona bakacağız arkadaşlar. Bu düşen trend daha sağlıklı. Daha fazla tepe var. Bakın. Ee, Compound Comp Coin düşen trendi kırdı arkadaşlar. Düşen trendi kırdı. Compound Comp Coin yüz dolar oldu arkadaşlar. Bu arada bu arada beş yüz bu arada beş yüz dolara beş bu arada beş yüz elli bu arada beş yüz dolara yükselmesini bekliyorum. Bu arada beş yüz dolara yükselebilir. Compound Comp Coin arkadaşlar diyebilirim. Evet, Compound Comp Coin yüz dolar yollu arkadaşlar. Bu arada beş yüz dolara yükselmesini bekliyorum. Şu anda şöyle bir destek seviyesine geldi arkadaşlar. Bakın destek seviyesi kırk beş dolar. Arkadaşlar diyebilirim. Evet, şimdi sırada Compound Comp Coin. Şimdi, şimdi sırada Bitcoin ve Altcoin haberlerine bakalım. Bitcoin sisteminde arkadaşlar. Compound Comp Coin arkadaşlar. Bitcoin sisteminden bakalım arkadaşlar. Bakalım Bitcoin sisteminde arkadaşlar. Ne oluyor ya buna? Uf, ben Safari'den yapayım. Arkadaşlar Chrome çok şey göstermiyor. Çok iyi göstermiyor. Ee, buradan bakalım arkadaşlar Bitcoin sistemi. Bitcoin sistemi. Burada kripto para, Bitcoin haberleri, kripto para haberleri, blockchain. Para ve kripto para haberleri, blockchain. Kripto para haberleri, blockchain, kripto para haberleri, blockchain. Bakın arkadaşlar. Hmm. Bakın arkadaşlar. Hı. Bakın. Bakın S E C Başkanı Gary Gensler Ethereum E T F hakkında konuştu. Ee, WikiLeaks kurucusunun serbest bırakılmasının, bırakılmasının ardından bu altcoin değeri pump yaşadı. Sonra Sol, taba, sonra Solcoin tabanlı platform altmış milyon dolarlık yatırımını duyurdu. CryptoQuant analistlerinden kritik uyarı. Bitcoin bu seviyeyi koruyamazsa büyük düzeltme yaşayabilir.
Daha fazla kazanmak ister misiniz? Blockchain iki milyon dolarlık hediyeyi duyurdu. X R P fiyat tahmini enjeksiyonsal düşüşlerle istikrarı, istikrarı öneriyor. Meme coin çılgınlığı sürüyor. Kullanıcıların kendi tokenlerini basmalarını sağlayan bir platform daha ortaya çıktı. İşte aranan şartlar. Bakın Ethereum Spot E T F. Bak Berkshire Ethereum Spot E T F ile ilgili yarışlarını içeren bir rapor yayınladı dostlar. Şöyle. M T Gox Bitcoin sattı. M T Gox'un Bitcoin sattı dostlar. Ee, hocam İlko Pakim. Bir tane analiz. Bitcoin'deki düzeltme neden bitmediğini e, Vok Vilvo kısa vadeli beklentilerini açıkladı dostlar. Evet, uzman coin'den bakalım kripto para haberlerine dostlar. Bakalım dostlar. Bitcoin haberleri, uzman coin, kripto para, kripto para ve blockchain haberlerine bakabiliyoruz. E T F analisti önemli ortaya çıkarmış istiyor şöyle. Spot Ethereum fonları geliyor mu? Gelir yani, gelebilir diyorlar. Diyebilirim. Ee, bakalım da. Ha, Alman hükümetin Alman hükümetinden dört yüz Bitcoin satışı daha geldi. Bakın Alman ya Bitcoin satıyor seyirciler. Ee, bakalım devam haberlere. Bitcoin yeniden aşırı satış hmm, potasında seyirciler. Bakın enflasyon altcoin dibi görülen Bitcoin dominansı düşüyor. Evet, Bitcoin dominansına da bakalım arkadaşlar. Binance Bas yeni yatırımını açıkladı. Kripto para fonlarından beş yüz seksen dört milyon dolar çıktı. Bu gerçek bir düzeltme. Kripto para fonlarından geçtiğimiz hafta beş yüz seksen dört milyon dolar net çıkış oldu. İkinci hafta üst üste görülen çıkışlardaki toplam rakam çok yükseldi seyirciler. Evet, şöyle bakalım dostlar. CoinGlass likidasyonlarına. Bakalım dostlar. Ve bir CoinGlass likidasyon yazıyor dostlar. CoinGlass likidasyonlarına bakalım.
Coin Glass likidasyonları. Coin Glass likidasyon. Bakalım arkadaşlar. Bitcoin Binance likidasyon haritası. Buradan bakalım arkadaşlar. Şöyle bir. Bakın short likidasyonu kırk iki milyon dolarlık short likidasyonu var. altmış iki bin dört yüz kırk dokuz dolar seviyesi şurada var sesler. on beş milyon, on dört milyon, burada altmış üç bin doların yakınında sesler. elli dokuz milyon dolarlık long likidasyonu var. altmış bin dokuz yüz altmış bir dolarda sevgili dostlar. Ee, elli bir milyon dolarlık long likidasyon var. altmış bin iki yüz on yedi dolar seviyesinde seyirciler. Şöyle. Her şimdi sırada Bitcoin dominansına bakalım. Sonra yayını bitirelim seyirciler. Bitcoin dominansına dedik. Bitcoin dominansı. Golem ve G L M R bakarız, tamam. Ama bu Bitcoin dominansı elli dört seviyesinde, bakın elli altı, elli altı direnci yukarı kırabilirse Bitcoin dominansı e, düşüşe devam edebilir. Bak Bitcoin dominansı düşse olumlu olur. Ben altcoin yatırımcısıyım. Elimde AVAX coin var, Solana coin var ve Ripple X R P coin var. Bir de elimde Cardano coin var. Bir de elimde birazcık Litecoin var. Bakın çocuklar, bakın benim yatırımım. Bence benim aldığım güzel, iyi güzel, iyidir, güzeldir ve popüler coinler ee, AVAX, Avalanche AVAX coin, Solana Sol coin, Ripple X R P coin, Cardano coin ve Light, L T C Litecoin. Bunlar popüler coinler seyirciler. Öyle. Evet, yani Bitcoin dominansı düşerse olumlu olur. Bitcoin dominansı düşmeye seyirciler. O zaman ancak altcoin'lerde yükseliş yaşanılır seyirciler. Ne dedik? Golem G L M ve G L M R coin dedik seyirciler son bir. Kan G L M Golem G L M coin otuz yedi sent seviyesinde. Golem G L M coin'de şöyle bir düşen trend var. Kırabilirse hadi güzel başlayabilir şu an. Tekrar direnci yukarı yönlü kırdı Golem G L M coin. Hem de Golem G L M coin'de bir sonraki yeni yol haritası. Bakın Golem G L M coin yol haritası. Golem G L M coin bir dolar yolda seyirciler. kırk beş sent seviyesinde direnç seviyesi olduğunu da görebiliriz seyirciler. Tamam, kırk üç sent.
Ve şu tepe seviyelerine yükselebilirsiniz. Bu tepe çok sağlıklı değil. Bu tepe bizim için daha iyi sevgili. Bakın Golem G L M coin yol haritası bir sonraki tepe. Golem G L M coin bir dolar yalnız sevgili. Golem G L M coin'in burada Aa, yirmi dolara yükselmesine Golem G L M coin bu arada yirmi dolara yükselmesine bekliyorum. Bu arada yirmi dolara yükselebilir arkadaşlar. G L M R coin dedik sizler şöyle. G L M R coin. Moonbeam G L M R coin'de şöyle bir düşen trendi var seyirciler. Bu düşen trendi yukarı yönlü kırdı. yirmi bir sent seviyesinden e, Moonbeam G L M R coin e, yirmi dolar yolda seyirciler. Golem G L M coin bir dolar aldı seyirciler. Belki düşen trendi yukarı yönlü kırdı. Tekrardan on beş sent arası düşmediği sürece olumlu duruyor seyirciler. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Bu videoluk bu kadar diyelim biz de. Ee, bakın Golem G L M R coin bir dolar aldılar. Bitcoin'de altmış bir bin dokuz yüz altmış dokuz yüz, Bitcoin altmış bir bin dokuz yüz elli altı dolar sevgili. Bitcoin yetmiş bin dolar altı. Bitcoin'in yetmiş üç bin dolara yükselmesini bekliyorum. Bitcoin yetmiş üç bin dolara yükselebilir diyelim sevgili. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a ısmarladık. İyi akşamlar, iyi geceler.